Arkadaşlar, Mart ayı matematik örnek sorularını çözeceğiz şimdi sizlerle. Ee, başlayalım. Bir otobüs firması Ankara'dan İstanbul ve İzmir'e gidiş hareket saatlerini ve son hareket saatini gösterdiği saati vermiş burada. Birinci firma doksan dakikada bir, ikinci firma yüz yirmi dakikada bir hareket ediyor. O zaman benim ilk aklıma gelen ekoklarını almak bunların. doksanla yüz yirminin ekokunu aldığımda e, buradan dokuz buradan dört buradan otuz altı, üç yüz altmış dakika olduğunu bulduk. Hemen bunu saate çeviriyorum. altı saat. Tamam. Aa, dikkat edin arkadaşlar, hiç karşılaşmadığımız soru türü. Biz hiç böyle soru çözmemiştik. Sağ kalkış saatleri çok farklı. Normalde kalkış saatleri aynı oluyordu. altı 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 gidiyorduk ama değil. Bize biraz daha farklı sormuş. Demek ki bu sınav sisteminde diyor ki konularımız azaldı ama ben size biraz daha ayrıntılı soracağım konularımız azaldığı için diyor. Buna dikkat edin diyor. Biz de edelim. Şimdi doksan dakika bir buçuk saat, yüz yirmi dakikamız iki saat. Burayı eşitlemem gerekiyor. Şimdi bir buçuk bir buçuk koyduğumda bura buçuk olmayacağı için direkt iki tane bir buçuk üç koyuyorum. Burada saat dokuz oldu. Buraya iki saat koyuyorum. Burada saat dokuz oldu. Şimdi saati yakalamış oldum mu? Yakaladım. Yani bana vermediğini bir aşamayı ben kendim yaptım. Devam ediyorum. Saat dokuzda beraber hareket ettik. altı saat sonra bir daha hareket edeceğiz. Saatimiz on beş oldu. altı saat sonra bir daha hareket edeceğiz. Saatimiz yirmi bir oldu. Bir altı daha yaptığımda e, bitiş saatini geçtiği için almıyorum. Dikkat ederseniz toplamda üç defa aynı anda hareket etmişler. Geçelim diğer sorumuza. Bir otelin oda numaralarının yüzler basamağının rakamları kat numarasını. Evet, gördüğümüz gibi yüzler basamağı kat numarasını veriyor. Geçtik burayı. Geldik buraya. Otelde kalan Onur ve Turgut'un oda numaraları aynı doğal sayının aynı doğal sayının farklı pozitif tam sayı kuvvetleri. Yani atıyorum x üzeri n ise x üzeri k gibi de diğer olabilir. Ben burada buna göre Onur ve Turgut'un e, kaldığı odaların numaraları arasındaki farkı soruyor. Şimdi ben x'e nasıl bir değer vereceğim? Doğal sayı dediği için tüm doğal sayıları verebilirim. Ama buraya uygunu vermem gerekiyor. Ya atıyorum mesela beş ile başladım. beşin küpü. beşin küpü ne arkadaşlar? yüz yirmi beş. yüz yirmi beş burada oldu. Bir de beşin dördünü aldığım zaman tamam, soru bitti. beşin dördü altı yüz yirmi beş. Hoppala, altı yüz yirmi beş burada yok. Demek ki beşten daha küçük. Hemen aklımıza dört geliyor. Hayır, böyle yapmıyoruz. Biz en küçükten başlamamız gerekiyor. Bakın e, zaman kaybetmem açısından. bir aldığımda birin tüm kuvvetleri bir olduğu için olmaz. ikiye geçiyorum. ikinin kaçıncı kuvveti bu aralığa girer? ikinin yedinci kuvveti. ikinin yedinci kuvveti yüz yirmi sekiz değil mi? Devam ediyorum.
ikinin sekizinci kuvvetini alıyorum. iki yüz elli altı. iki yüz elli altı hop. iki yüz elli altı taştı. kırka kadar var. O da yok. Devam ediyorum. iki üzeri dokuzu aldım. iki üzeri dokuz beş yüz on iki oldu. A beş yüz on iki var. Ve böylelikle yakalamış oldum. Bu ikisinin farkını soruyor bize. beş yüz on ikiden yüz yirmi sekizi çıkaralım arkadaşlar. dört, sekiz, üç. Cevabımız üç yüz seksen dört C seçeneğidir arkadaşlar. Gelelim bir diğer soruya. Ne diyor soruda? Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama e, sistemiyle sulandığında yüzde kırk oranında su tasarrufu sağlıyor. He, yani ben atıyorum bak burayı yüz A suyla suluyorsam burayı altmış A suyla mı suluyorum? Aynı eğer aynı tarlaysa evet. Bakalım Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit. Alanları farklıymış. Bunu anladık mı? Eşit değil bu tarlalar birbirine. İki tarlasının birini fıskiye ile diğerini de dam, damlama sistemiyle suluyor. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye ile yarısını da damlamayla. He, kullandığı sularımız eşit. Su bir ve su iki birbirine eşit değil mi? Su bir ve su iki birbirine eşit. Tamam. Buna göre Hasan amcanın bu tarlalarının alanlarının toplamı dönüm cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize hiçbir sayı vermemiş. Ama bizdeki bunların tahmini dönüm olarak ne olabilir diyor. Hiç sıkıntı değil. Bakın bizde ne demişti? Soruyu burası çözdürüyor arkadaşlar. Bakın yüz suyla atıyorum burası yüz A olsun. yüz A suluyorsam burayı hangi suyla sularım arkadaşlar? Bakın altmış suyla yüz A sularım değil mi damlamayla? Çünkü yüzde kırk tasarruf oranı demişti. Demek ki ikisinde de aynı suyu kullandığı için ben bunu yüz su yapmam gerekiyor. altmış suyla yüz A suluyorsa yüz suyla X sular. Buradan oranları yaptığımda X eşittir ne oldu? bin A bölü altı oldu. O halde şu altıyı biraz belirginleştirelim. altı oldu. Birinci tarlama ne demiştim? yüz A demiştim. İkinci tarlama ne demiştim? Buradan bulduk. bin A bölü altı demiştim. Ben bunları birbirine oranlarsam, yani bunları birbirine bölersem arkadaşlar ne gelir? Taklattırıp çarptık. altı yüz A bölümünde bin A oldu mu? Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Gitti, gitti, gitti. A'lar da gitti. altıyı böldüm üç, bunu böldüm beş. Oranım ne geldi? üç bölü beş geldi. Demek ki burası üç K. Demek ki burası beş K oranında. Topladık bunları. Demek ki sekiz K. Yani sekizin katı olacak. on, on iki, on dört, on altıya baktığımda on altının sekizin katı olduğunu gördüm. Ayrıntı buradaydı arkadaşlar. Bakın yüz suyla yüz A suluyorsa altmış suyla yüz A sular. Neden? yüzde kırk tasarruflu suluyor. Burayı anladığımız zaman olay bitmiştir. Gerisi geliyor. Geldik. Bir marketteki ürünlere altı haneli barkodlar veriyor. Barkodlar okumak için tarayıcılar ne yapıyor? Bakalım. Bilgisayar barkoddaki numaraları sağdan sola doğru. Hemen bunu görselleştiriyorum unutmamak için. Ve üçün doğal sayı, yani üçün n'inci. Burada n elemanıdır doğal sayıların. Doğal sayıların bir elemanı olacak. Tamam. Bunlarla çarpıyor ve elde edilen, çarptı bunları. Elde edilen sayıları topluyor, takip numarasını buluyor. O zaman benim ilk yapmam gereken, bakın örnekte de vermiş, üç üzeri sıfır. Buradan yazdık. Benim yapmam gereken üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki, üç üzeri üç, üç üzeri dört, üç üzeri beş. beşte duruyorum. altı tane demişti, sıfırda olduğu için tamam. Şimdi sağdan sola doğru gideceğim. Bak bunu görselleştirip unutmamıştım. Şimdi toplam otuz yedi olduğuna göre arkadaşlar bunu sıfırla çarpmam gerekiyor. Çünkü üç üzeri dört seksen bir. Burayı da sıfırla çarpmam gerekiyor. O zaman sağdan sola doğru dördüncü ve beşincinin sıfır olması lazım. Bakın bunlar sıfır değil, sen git. Bunlar sıfır, sen bekle. Bunlar sıfır, sen bekle. Bunlar sıfır değil, sen git. Şimdiki ihtimali indirdim. Devam ediyorum. Açıyorum, B seçeneğine baktım. Şimdi bir ile çarpıyorum üç, sıfır ile çarptım gitti. iki ile çarptım dokuz kere iki on sekiz, yirmi yedi, bu da fazla. Sen git. Cevabım C seçeneği olduğuna eminim. Ama yapalım. Şimdi bunu bir ile çarpıyorum sağdan sola doğru. Artı bunu sıfır ile çarpıyorum. Artı bunu bir ile çarpıyorum ve bunu bir ile çarpıyorum, topluyorum. Şimdi buralardan sıfır gelmişti değil mi? Evet. Buradan da bir tane sıfır gelmiş. Gel bakayım. üçün sıfırıncı kuvveti bir olur. bir kere bir bir oldu. üçün karesi dokuz çarpı bir dokuz. üçün küpü yirmi yedi çarpı bir yirmi yedi. Topladığımda yirmi yedi, otuz altı ve otuz yedi cevabı yakalamış oluyorum. Burada küçük bir teknikti. Bakın. Direkt dördüncü ve beşincinin sıfır olması gerekiyor. İki şıkkı hızlı bir şekilde eleyebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Beşinci sorumuza geldik. Dünyada bir nokta, bir saniye şöyle bir netleştirelim. Dünyada bir nokta dört milyar kilometre küp civarında su vardır. Benim ilk aklıma gelen bunu hemen e, milyarda dokuz sıfır var. Bu şekilde yazalım. bir nokta dört çarpımında on üzeri dokuz şeklinde yazalım arkadaşlar öncelikle. Orayı hallettik, hop buraya kadar gelelim. Sonra bunu bizden metreküp olarak istiyor. Hemen ben bunu metreküpe çeviriyorum. Metreküpten de küpte üç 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 geldiğimiz için dokuz. Bir daha on üzeri dokuz ile çarptım. Hoppa. Buraya kadar tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bizden ne istiyor? Şimdi dünyadaki toplam su oranı burası. Tatlı suyun yüzde iki buçuğu buradan oluşuyor. yüzde iki buçuğun, iki buçuğun içinde de nehir ve göller istiyor bizden galiba. Evet. Nehir ve göller de yüzde sıfır nokta üçü istiyor. Öncelikle ben tatlı suyu bulacağım. Yani yüzde iki buçuk. Ben yüzde iki buçuğu virgülü kaydırdığımda yirmi beş bölü bin yazabilirim. Yani bu da on üzeri üç olur değil mi? Çarpı. Şimdi ben tatlı suyu buldum. Tatlı suyun içinde de nehirler ve göllerin oranını bulacağım. O da yüzde sıfır üç. Ben onu şu şekilde yazarım. bin üç yazabilirim. Yani on üzeri üç de bunu yazabilirim. Şimdi bir toparlama yapalım. on üzeri üç. on üzeri üç de burada on üzeri altı. Buradan on üzeri altı gittiğinde burada on üzeri üç kaldı mı? Kaldı. Devam ettirelim. Şimdi e, bunları bir toparlayalım. yirmi beş ile üçü çarptık. Bir yetmiş beşim geldi. Çarpı. Şimdi on üzeri dokuz, on üzeri üç de burada var. on üzeri on iki oldu. Ben şu virgülü buradan almak istiyorum. Burayı büyütürsem burayı küçültüyorduk hatırlıyorsanız. Çarpı on dört oldu. on üzeri on iki idi. Bir de burayı büyüttüğümde bura küçülecek. Burası da on üzeri on bir oldu. yetmiş beş çarpı on dört dediğimde on tane yetmiş beş yedi yüz elli yapar. dört tanesi üç yapar. Toplamda bin elli yaptı. bin elli çarpımında on üzeri on birimizi yazdık. Şıklara bakıyorum, böyle bir şey yok. Benden bilimsel gösterim istemiş. O zaman ben de bilimsel yapalım. bir buraya gelmem gerekiyor. bir, iki, üç. üç tane gelmem gerekiyordu. O zaman buraya ben üç ekleyeceğim. sıfır beş çarpımında on bire üç eklediğimde arkadaşlar cevabım on dört oldu. Cevabımız A seçeneğidir. Diğer sorumuza geldik. Bakalım. Evet. E, bu soruyla da e, şunu net bir şekilde M E P net bir şekilde söylemiş. Ben konularım az olacak ama size ayrıntılı soracağım. Ayrıntıları, küçük ayrıntılara dikkat edin demişler. Bunu zaten biliyoruz. İçine girdiğinde bu şekilde olur. Nerede kullanacağız bunu? Sanırsam burada kullanacağız. Şimdi Kuzey, Çınar ve Ali birlikte bir Luna Park'ta dönme dolapta bulunuyor. Ali'nin bulunduğu, Çınar'ın bulunduğu ve Kuzey'in bulunduğu noktaları gördük burada. Şimdi şöyle biraz netleştirelim. Ali'nin bulunduğu zemin, e, zeminden yüksekliği on iki metre. O zaman zemin burası arkadaşlar. Ali'nin bulunduğu noktada burası mı?
Bunları getirelim. Burası on iki metre yüksekliğinde. Tamam mı? Tamam. Devam edelim. Kuzey'in bulunduğu kabin zeminden dört metre yüksek. Kuzey burada mı? Bakın kuzey de burada. dört metre yükseklikte. O zaman şu aramda sekiz oldu değil mi? Şimdi devam edelim. Buna göre Çınar'ın bulunduğu nokta nerededir? Şimdi Çınar'a bakıyorum. Burada değil mi? Bir defa bakın dörtten büyük Çınar. Şuradan göstereyim. dörtten büyük. dört ile on iki arasında değil mi Çınar? Çınar dörtten büyük X ama on iki metreden küçük değil mi? Çınar'ın bulunduğu nokta hangisi olabilir? Şimdi bunları içine sokuyorum. üç dışarıya, içeriye dokuz girdi. dokuz çarpı beş kök kırk beş. Burası dört girdi. dört çarpı on beş altmış. on altı, on altı çarpı beş seksen. kırk dokuz girdi. kırk dokuz çarpı üç elli çarpı üç deyin yüz elli. üç geriye gelin. yüz kırk yedi arkadaşlar. Şimdi bunlar karekök olduğu için buraların da karekökünü alıyorum. on altının karekökü x ve yüz kırk dördün karekökü diye aldım. Şimdi yüz kırk dört bu olmaz. D şıkkı gitti. Hoppala. Bunun üçü de bu araya giriyor. Ben cevap ne yapacağım? Biraz önce demiştim ayrıntı istiyorum sizden diye. Özellikle M E P bunu söyleyecek. Bakın burada bir çember var mı? Var. Bu çemberin yarı çapı mı? Bakın yarısı değil mi? Çınar hala yukarıda bak. Buranın toplam uzunluğu sekiz değil miydi çapın uzunluğu? O zaman bakın dört tabandan var, dört de buradan var. Çınar aslında sekiz ile on iki arasında çocuklar. Bakın dikkat edin gençler. sekiz ile on iki arasında. Anladınız mı? Buradaki çapa dikkat edeceksiniz. Bunu sormuş. O zaman burası on altıdan değil de kök altmış dörtten büyük olmalı. E kök altmış dörtten büyük olacağına göre cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. Devam ediyoruz. Bir olayın olma olasılığı istenen durumla, yani olay eşittir istenen durum bölü tüm durum. Pardon, gösteremedik. Bunu biliyoruz değil mi? Şimdi tablo birdeki her ifade tablo ikideki ile ayrı ayrı çarpılıyor. Yani ben bunu bununla, bununla, bununla çarpıyorum. Aynı şekilde bunları da devam ettirdiğime göre üç, üç, üç. Yani bu e, ileride onuncu sınıfta göreceğiniz çarpma yöntemine göre bulma. Mesela size diyecek ki e, üç tane ayakkabınız var, beş tane tişörtünüz var. Kaç farklı şekilde giyebilirsiniz? üç çarpı beş on beş. Bunu hızlı bir şekilde söyleyebilirsiniz. İşte bunu üç ayakkabı, bunu üç tişört olarak düşünürsek üç çarpı üç toplam dokuz tane. O zaman benim tüm durumum dokuz oldu mu arkadaşlar? Oldu.
İstenen durumu soracağım. İstenen durumu soruyorum. Ne istiyorsun benden? Tam kare olmasını istiyor. Tam kare olması için aynı terimlerinle çarpılması gerekmiyor mu? Nasıl hocam? İşte mesela A artı B çarpımında A artı B bu şekilde, yani A artı B'nin parantez karesi bu şekilde olması gerekiyor. Bu bir tam karedir. Bakıyorum tam kare olan sadece x artı dört ile x artı dört değil mi? O zaman sadece bir durum yok mu? Var. O zaman bir bölü dokuz. Cevabım C seçeneği. Bu kadar. Sekizinci soruya geldik. Ee, ben mutlak ve üstünde söylüyorum. Sınavda en çok köklü sayıların hangi sayıya daha yakın olduğuyla ilgili size bunlarla ilgili bir iki tane soru kesinlikle gelecek. Çünkü hangi örnek sorular olursa olsun, yani hangi ayın örnek soruları olursa olsun mutlaka bunun üzerinde duruyor. Ben takip ediyorum. Yani birkaç tane size köklü sayıların hangi tam sayılara yakın olduğunu gösteren birkaç tane soru gelecek. Haberiniz olsun. Devam ediyorum. Şimdi burası sanırsam kırmızı, burası beyaz olduğuna göre kırmızı iki bölge var diyor. Şurada bize koşul sunuyor. Zaten sınav bu şekilde olacak. Buradaki kurallara uyarak yap diyor. Beyaz bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayının kendisi kadar. Yani atıyorum sekizi vurdum, sekiz puan alıyorum herhalde. Kırmızı bölgeye isabet eden atışlar o dilimdeki sayı tam kare ise sayının karekökü kadar. Mesela bakın burayı vurdum. Kırmızı bölge burası, dördü vurdum. Kök dört oldu değil mi? Ee, buranın kendisi kadar demişti bana. Kök dört olduğuna kök dört dışarıya iki çıktı. Buradan iki puan aldı mesela. Peki kök beş olursa ne olacak? Mutlaka onu veriyordur. Evet. Değil ise sayının karekökünün en yakın olduğu sayı. Bakın biraz önce söylediğim karekökü en yakın nereye yakın? beşe baktığımda. Şimdi beş ikiye yakın değil mi? ikiye yakın. O zaman buradan iki puan alıyor. Olayı anladım. Şimdi devam ediyorum. Çözmek için devam edelim. Hedef tahtasına iki atış yapan iki atış yapıyor. Bir bunu bir bunu mu vuruyor? O işler çok karışacak. Eğer böyle vuruyorsa çok ihtimal var. İki atış yapan bir atıcının atışları hedef tahtasının aynı dilimdeki farklı renkleri. Aa, işimi kolaylaştırdı bak. Aynı dilimdeki farklı renkleri vuruyor. Yani atıyorum ikiyi vurduysa burada bunu vurmak zorunda. yediyi vurduysa burada bunu vurmak zorunda. Şimdi ihtimallerim, olasılıklarım azaldı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu atıcının aldığı puan olamaz? Bu yine arkadaşlar bakın köklü sayılarla olasılık e, birbirine iç içe girmiş. Yani buradaki tüm olasılık kaç tane var burada? sekiz, sekiz tane. İstenen durum atıyorum bana biraz daha ileriye gidip şurada aldığım şeyi sorabilir. Burada kaç puan alıyor? Mesela şurada olsun bunu sorsa beş, iki.
yedi toplam yedi puan alma olasılığı kaçtır der mesela. Farklı yerlerde de yedi puan çıkabilir. Onu bilmiyorum. Şimdi bunda bu şekilde sormuş. Neyse toparlayalım. Şimdi atıyorum birden başlayalım. biri vurdu. Burada da biri vurmak zorunda. Kök bir. Kök bir tam kare olduğu için bir, bir daha buradan iki puan aldı. ikiyi aldı. Kök iki. Kök iki nereye yakın arkadaşlar? bire yakın. Buradan da bir puan, iki de buradan üç puan aldı. Kök üçe geldik. Kök üç nereye yakın? ikiye yakın. üç. iki de burada beş puan aldı arkadaşlar. Devam ediyorum dört. Ee, bunu zaten yapmıştık. Kök dört. Kök dört tam kare olduğu için iki çıktı. Buradan altı puan aldı. beş. Ee, kök beş e, nereye yakın? ikiye yakın. O zaman buradan yedi puan aldı. altı puan aldı. Kök altı. Kök altı nereye yakın arkadaşlar? Kök altı ikiye yakın. altı iki daha sekiz. sekiz puan buradan aldık. yedi. Kök yedi nereye yakın arkadaşlar? üçe yakın. yedi üç daha on. Buradan on puan aldı. sekiz. Kök sekiz nereye yakın arkadaşlar? üçe yakın. Buradan sekiz üç daha on bir. on bir puan aldı. Şıklara baktığımda üç puan almış. yedi puan almış. dokuz puan göremedim. on bir puan almış. O halde cevabım C seçeneği. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne demiş burada? Bir kurstaki piyano ve keman derslerini alan öğrenciler arasında birer kişi seçilecek, piyano ve keman dinletisi yapılacak. Tamam, yapalım. Bu iki ders e, dersi de alan öğrenci bulunmadı. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın, piyano, burası da keman. Yani piyano kesişim keman boş küme olmak zorunda. Kesişimleri yok. Bunu söylüyor bize. E, alması istiyor. Devam edelim. Piyano dersi alanların diyor listedeki öğrenciler birden on beşe kadar, piyanolar birden birden on beşe kadar numaralandırılmış. Tamam. Keman e, alanlar ise kemanlar e, numara olarak birden yirmiye kadar numaralandırılmış. Tamam. Seçilecek olan kişilerin sıra numarasının birbirinden farklı, birbirinden farklı olsun diyor. Burada da özel bir geldi. Ve tam kare olsun diyor. Buna göre kaç durum, olası durum vardır? Yine bakın olasılığı farklı şekilde sormuş. Şimdi piyanodan seçelim. Bana tam kare lazım. bir olabilir mi arkadaşlar? bir tam kare. dört olabilir. Ee, devam ediyorum, dokuz olabilir. on altı, on altı olamaz, on beşe kadar diyor. Şimdi o zaman ben piyanodan biri seçersem arkadaşlar, kemandan biri seçemeyeceğim değil mi? Şimdi kemanın içindeki diğer tam kareleri yazarım. dördü yazarım. dokuzu yazarım. on altıyı yazarım. Eğer piyanodan ben dördü alırsam aslında o soru çözüldü. Mantığını anlayanlar. Ee, şimdi ben dördü alırsam burada o zaman biri alırım. dördü alamayacağıma göre dokuzu alırım. on altıyı alırım. Eğer ben dokuzu alırsam biri alırım, dördü alırım, on altı alırım. Toplam burada durum üç, altı, dokuz tane durum oluştuğunu gördük mü arkadaşlar? Gördük. Zaten birinde üç bulduğumuzda farklı olduğunda buradaki tüm olasılıkları biliyoruz zaten. üç, üç, üç gittiğini anlayabilirdik burada. Devam edelim. Sonuncu örnek sorumuz arkadaşlar. Evet, kare prizmayı anlatmış bize. Ee, hocam biz e, en son bizde özdeşliklere kadar çıkacaktı. Bu son konularda bunlardan da soruyor. Dikkat ederseniz bakın biraz ben size onları tam olarak sormayacağım. Diyor ki size ben bunlara sizin ayrı, size bunun ayrıntılarını sormayacağım ama bunun özelliklerini burada gösterip size soracağım diyor. Yani sadece ve sadece ilk konulardan dahilim, diğer konular beni ilgilendirmez diye sakın bırakmayın. İlerideki konuları da derslerinize lütfen düzgün bir şekilde takip edin. Çünkü bakın burada özelliğini verip bize sorabiliyor. Ha, kolay bir şekilde soruyor bu özelliğini ama farklı şekilde sorabiliyor. Bilirseniz işiniz daha kolay olur. Devam ediyoruz. Kare prizma şeklindeki tavan aydınlatma panellerinin üzerinde dokuz eş tane kare prizma var. Şimdi bunun buraya eşit olmayacağına göre o zaman bu uzunlukla bu uzunluklar birbirine eş. Tamam. Buraya da kare dediği için bu uzunlukla bu uzunluk da birbirine eş. Tamam, burayı da anladık. Tavan aydınlatma. Gelelim buraya. Şöyle. Tavan aydınlatma panelinin kare şeklindeki yüzeylerin kenar uzunluğu x. Buranın uzunluğu x, buranın uzunluğu x. L E D lambaların kare şeklindeki yüzeyleri ise y. O zaman burası y, burası y. Sadece verilen komutlara uyarak yerleştiriyorum arkadaşlar. Buna göre panelin kare şeklindeki yüzeyinde L E D lambalarının dışında kalan bölgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisinde cebirsel olarak ifade edilmiş, bize bunu soruyor. Şimdi benim yapmam gereken tüm alandan bu alanı çıkmak değil mi? Evet. Yani x çarpı x'ten x kare eksi bu alanı çarpacağım. Şimdi bu alan y çarpı y'den y kare değil mi arkadaşlar? Şurada daha belirgin olsun, yazalım. Y kare değil mi? Y kare. Bundan benden kaç tane istiyor? Burada dokuz tane olduğu için dokuz tane istiyordur. O zaman ben buradan dokuz y kareyi çıkarmam gerekiyor. Aa, çocuklar bu iki kare farkı çıktı. O zaman yapmam gereken şu. Birincinin kareköküyle ikincinin karekökünün toplamı çarpı birincinin kareköküyle ikincinin karekökünün farkı. Hepsi buydu. Hadi yapalım. O zaman birincinin karekökü x. İkincinin karekökü dokuzun karekökü üç, y'nin karekökü y artı üç y dedim. Bir de eksilisini yapacağım. Birincinin karekökü x.
Eksi yapıyorum şimdi. dokuzun karekökü üç. Y, y karenin karekökü y. Cevap burada. Bakıyorum bu nerede? X e, yerlerini değiştirmiş. Hiç fark etmez. Önemli değil. Yerinin değişmez. Sonucu değiştirmez. Şimdi arkadaşlar örnek sorularımız bitti. Dikkat ettiyseniz konularımız azaldı ama ben size biraz daha ayrıntılı soracağım diye burada bize mesajı göndermiş. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.